Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Davinci Resolve ile harici dışarıdan bir efekt ya da yazı paketi nasıl ekleriz bunu anlatmaya çalışacağım. Hemen bir DaVinci Resolve'ı açalım ekran olarak karşımıza. Tabii ki bazen yerleşik paketler sizin için yeterli olmayabilir. Davinci Resolve yüklediğinizde ya da satın aldığınızda ücretsiz de yükleyebilirsiniz. Pek çok yerleşik efekt paketi yüklenmiş olacaktır aslında. Şu anda açıyorum, gördüğünüz gibi DaVinci Resolve'in son sürümü on dokuz sürümünü. Burada isterseniz herhangi bir isim vermeden genel projede açabilirsiniz ya da var olan projelerden birini de açabilirsiniz. Bunu daha sonra farklı bir videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Şu anda Davinci Resolve ekranını açtık. Önümüzde bir gördüğünüz gibi ne var? Bir videomuz var. Burada değişik yerleşik efekt paketleri var. Davinci Resolve ile gelen bunlardan herhangi birini kullanabilirsiniz bilgisayarınızdan ekleyip. Ama isterseniz de harici olarak dışarıdan ücretli ya da ücretsiz yazı ya da geçiş efekt paketleri indirerek Davinci Resolve uygulamasında tıpkı Premiere Pro'da olduğu gibi yükleyip kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere Davinci Resolve on dokuzda bu geçiş efekt ya da yazı efekt paketlerinin dışarıdan nasıl yüklenebileceğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben de hazır indirdiğim efekt paketleri var. Bunlardan biri geçiş efekt paketidir. Benzersiz geçiş efekt paketi. Diğeri de sinematik title pack, yani sinematik yazı paketidir. Şimdi bunların kuruluşları, yüklenişleri birbirlerinden farklı olduğu için iki farklı yöntemi sizlere anlatmaya çalışacağım. Benzersiz geçiş efekt paketini açtığımız zaman içinde yardım dosyaları ve yardım videosu ve içinde efekt paketleri var ki efekt paketlerini, geçiş efekt paketlerini farklı kategorilere sınıflandı. Yakınlaştırma, bozma, dağıtma, sayfa çevirme gibi farklı kategorilere bölmüşler. Bunu tıkladığınız zaman da altından yine kategorilendirilmiş zoom paketleri, yakınlaştırma paketlerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Peki nasıl yükleyeceğiz? Gördüğünüz gibi bunun bir yükleme dosyası yok. Bunu nasıl yükleyeceğiz? Bunu yüklemek için arkadaşlar Davinci Resolve ekranına dönüyoruz. Gördüğünüz gibi Fusion seçeneği var altta. Bunu açıyoruz. Bunu açtığınız zaman üstten efekte tıklamanız gerekiyor. Burada aşağıda template seçeneği ki var ki yani ne demek bu? Şablonlar demek. Buradan edit sekmesine gitmeniz lazım. Edit sekmesine tıkladığınız zaman altta geçiş efektleri, yazı efektleri gibi farklı efekt paketlerinin baş kategorilerini görebiliyorsunuz. Biz ne yükleyecektik buraya? Geçiş efekt paketini yükleyeceğiz. Buna tıkladığımız zaman da bilgisayarımıza yüklenen Davinci Resolve ile birlikte gelen geçiş efekt paketlerini görüyorsunuz. Peki buraya nasıl ekleyeceğiz bizim dışarıdan temin ettiğimiz geçiş efekt paketini? Şuradaki üç noktaya tıkladığımız zaman altta Show Folder seçeneğini görüyorsunuz ki yani yüklü olan klasörü göster. Burada gördüğünüz gibi E, ne yaptık? Daha önce ben o geçiş efekt paketlerini yüklediğim için, kendime göre düzenlediğim için burada onları görüyorsunuz. Sizin yapmanız gereken biraz önce indirip e, şu klasör içerisinde görüntülediğimiz şunları hepsini birlikte seçerek arkadaşlar kopyalayıp ya da sürükleyip getirip DaVinci Resolve'in bu Show Folder'dan ulaştığımız klasörün şu kısmın içine taşımak olacaktır. Taşıdığınız zaman geçiş efekt paketleriniz DaVinci Resolve'e yüklenmiş olacaktır. Edit sekmesine gidelim ve görelim şimdi bunu. Gördüğünüz gibi video transition geçişlerine tıkladığımız zaman, video geçişlerine tıkladığımız zaman aşağı bunlar varsayılan kendiyle birlikte, yani yazılımla birlikte gelen efekt paketleri. Altta da bizim yüklediğimiz ve kendimce düzenlediğim geçiş efekt paketlerini görüyorsunuz ki siz de bu şekilde görecektir. Bu üzerlerine geçiş efekt paketlerini şöyle sağa doğru sürüklediğiniz zaman da geçiş efekt paketlerinin uygulamasını görebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz de bunu resim üzerinde, video üzerinde de görebilmeniz mümkün. Hemen size kısaca kesip birini gösterelim. Mesela e, bozma paketi getirdik. İki video arasına eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi iki videoyu geçerken o kısmı bozarak, bozma efekti uygulayarak geçecektir. Evet, geçiş efekt paketinin yüklemesi bu şekildeydi. Gelelim. Tabii ki hepsi bu şekilde olmayabilir. Yani ben iki farklı yolunu göstermiş olayım. Şimdi bizim e, efekt paket dosyamıza, dışarıdan temin ettiğimiz paket dosyamıza dönelim. Bir de burada sinematik yazı paketimiz var. Bunu açtığımız zaman da içinde şöyle bir alan çıkacaktır. Burada lisans sözleşmesi, yükleme eğitimi, yükleme talimatları ve arkasından efekt paket dosyasının kurulum dosyası var. Şurada da fontlar var arkadaşlar. Yazı efekti yükleyeceğiniz zaman, yazı paketi yükleyeceğiniz zaman bu yazıların belli bir fonta uygun olarak düzenlendiğini bilmemiz gerekiyor. Bu fontları bilgisayarınıza yüklemezseniz siz bu efekt paketini DaVinci Resolve'e ekleseniz bile bunu düzgün veya düzenli görüntüleyemezsiniz. Yazılar bozuk çıkacaktır. Çünkü Windows varsayılan fontlardan birini kullanacaktır. Çünkü üretici bu fontu ya da efekt paketini, yazı paketini ekleyen kişi ne yapmıştır? Bunu bu font ile planlamıştır. Font ile düzenlenmiştir. Siz bunu doğru görüntüleyebilmek için, yani göründüğü gibi görüntüleyebilmek için ne yapmanız gerekiyor? Bu fontları yüklemeniz gerekiyor. Fontları yüklemenin de iki yolu var arkadaşlar. Birincisi, şunların tamamını kopyalayarak Windows'unuzun, Windows'unuzun yüklü olduğu klasörde font klasörünü bulup onun içine kopyala seçeneği getirip yapıştırmanız gerekiyor. Bu fontlar böylece Windows'a yüklenmiş olacaktır. Windows otomatik olarak bu fontları algılayacaktır. Eğer bunu bilmiyorsanız ya da Windows'unuzun Windows on birde bazen bu zor olabiliyor bunu bilmek, bulmak. Eğer bunu bulamıyorsanız da fontları teker teker yükleyebilirsiniz. Şunun üzerine tıkladığınız zaman fontları görüntülersiniz. Şurada yükle sekmesine tıklarsanız da bunu yüklersiniz. Ben tıkladığım zaman ne diyor?
Bu zaten yüklü diyor. Tekrar yüklemek ister misiniz? Evet diyelim. Bu fontları teker teker bu şekilde yüklemeniz de gerekir. Bir title pack, yani daha doğrusu yazı paketi yüklediğiniz zaman bunun doğru görüntülenebilmesi açısından bu zorunlu arkadaşlar. Bunu yapmadığınız takdirde o paketi, başlıkları istediğiniz gibi görüntüleyemezsiniz. Bu font yükleme işlemi tamamladıktan sonra altta bunun bir kurulum dosyası var. Dediğim gibi bütün efekt paketleri bu şekilde olmayabilir ama bu şekilde hazırlanmışsa işleminiz son derece kolay olacaktır. Bu durumda şuna çift tıklamanız yeterli olacaktır. Çift tıkladığınız ne oldu peki? Gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir şey görmüyoruz. Şunu hemen küçültelim. DaVinci Resolve ekranına dönelim. Gördüğünüz gibi burada yükleme ekranı açıldı ve bana diyor ki daha önce yüklü olan paket Cinematic Title Pack iki paketin üzerine yazayım mı diyor bunu. Yani ben de zaten kurulu olduğu için onun üzerine yazma onayı istiyor. Ben buna evet üzerine yaz dediğim zaman onun üzerine tekrar yükleyecektir ki ben bunu yapmayacağım. Ama sizde bu seçenek çıkmayacak. Cancel ve Install seçeneği çıkacaktır. Siz Install'a tıklayarak bunun e, DaVinci Resolve'e yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Ben de zaten yüklü olduğu için buna tıklamayacağım. Gelelim bakın yazı paketlerine geçelim hemen. Titles'a tıkladık. E, Titles'a tıkladığımız zaman şöyle bir alan çıkacak arkadaşlar. Yani yazı efektlerini burada görüntülüyoruz gördüğünüz gibi. Öncelikle DaVinci Resolve'ün kendi yerleşik yazı efektlerini görüyorsunuz. Aşağı doğru indiğiniz zaman da bizim biraz önce yüklediğimiz neyi göreceksiniz? E, sinematik efekt paketinin modelin pack'i göreceksiniz. Bizim yüklediğimiz paket buydu. Mesela bir örnek, bunun birini kullanalım hemen. Ee, şöyle şunu kullanalım arkadaşlar. Şuraya aldık. Şimdi oynatalım. Gördüğünüz gibi bu yazı efekt paketini biz kendi videomuza eklemiş olduk. Tabii ki buradaki yazı temsili bir yazıdır. Şunun üzerine tıklayarak şurada inspector'ü açık hale getirip buradan biz bu yazı efekt paketi ile ilgili bütün düzenlemeleri yapabiliriz. Mesela biz bu yazıyı diyelim ki e, ne olarak değiştirdik? Ankara'dan bir görüntü yansıtıyorum diyelim ki. Ankara olsun. Şimdi ikinci yazı var altta gördüğünüz gibi. Onu düzenlemek için de şurada text ikiye geliyorsunuz. Ve buradan son, sonbahar manzarası dedik. Gördüğünüz gibi alt yazımızı da ekledik. Şimdi bunu tekrar oynatalım. Hemen gelsin. Bakın geliyor. Şimdi düzenlediğimiz şekilde, özelleştirdiğimiz şekilde bu yazı efekti bizim videomuzda kullanılmış olacaktır. Evet, yüklediğimiz bütün bu hem titles hem de e, tabii geçiş efektlerinde böyle bir orada da bazı ayarlamalar yapabilmeniz mümkün. Süreyi uzatma, kısaltma, geçiş efektleriyle ilgili bazı ince ayarlar yapabilmeniz orada da mümkün. Ama yazıların da hepsi özelleştirilebilir yazılardır. Bunları yükledikten sonra bu inspektör kısmından ne yapabilirsiniz? Yazıyı kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada e, çok sayıda sinematik yazı efekt paketini yüklemiş oldu ve bunları istediğiniz gibi siz kendi videonuzda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kısa videomuzu sizlere DaVinci Resolve'de dışarıdan temin edilen bir yazı ya da geçiş efekt paketi nasıl yüklenir bunu anlatmaya çalıştık. DaVinci Resolve'ün on dokuz sürümüne göre. Hoşçakalın arkadaşlar. E, konuya ilişkin sormak istedikleriniz olursa videonun yorumlar kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız.